Ülke iyi ki bunların eline kalmadı diye hamd edin. Mart seçimlerinin ardından da herhalde aynı şükrü şehirlerimizdeki vatandaşlarımız iyi ki bunların eline düşmedik diye yapacak. Gidişat onu gösteriyor. Tabii biz bunları siyasetin latifesi olarak ifade ediyoruz. Yoksa kimin ne yaptığı, kimin kiminle yol yürüdüğü, kimin kime hizmet ettiği, kimin hangi bataklıkta çırpındığı bizi ilgilendirmiyor. Biz ülkemize, milletimize, şehirlerimize, en başta da deprem bölgemize neler yapabileceğimize, dertlere nasıl derman olabileceğimize, sıkıntıları nasıl çözebileceğimize, eksikleri nasıl tamamlayabileceğimize bakıyoruz. Özellikle milletimizin bize verdiği yetkinin ve sağladığı desteğin gereğini yerine getirmezsek vebal altında kalırız. Türkiye yüzyılı sözümüzü şehirlerimizin geleceğe hazırlanması dahil her alanda yerine getirmeden bize durmak, dinlenmek haramdır. Gençlerimize büyük, güçlü, müreffeh Türkiye'yi teslim edene kadar mücadeleyi sürdüreceğiz. Ben evlatlarımızdan ümitliyim. Tabii çocuklarımızla birlikte onları yetiştiren hanımlarımızdan ümitliyim. En çok kadınıyla, genciyle, Adıyamanlı tüm kardeşlerimden ümitliyim. Nüfusu giderek büyük şehir sınırlarına doğru yaklaşan Adıyaman'ımızı sanayisiyle, ticaretiyle, turizmiyle, altyapısı ve üst yapısıyla hak ettiği yere çıkartmak için sizlere ihtiyacımız var. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Yeter ki siz şehrinize, evinize, işinize, ailenize, geleceğinize sıkı sıkıya sahip çıkın. Gerisinin üstesinden Allah'ın izniyle beraberce geliriz. Değerli kardeşlerim, Adıyaman programımızı diğer illerimize göre çok daha geniş tuttuk. Buradan aday tanıtım toplantımıza geçecek, hem ilçe adaylarımızı açıklayacak, hem de oradaki kardeşlerimizle hasbihal edeceğiz. Ardından daha önceki gelişlerimizde verdiğimiz sözleri tutarak Kahta ve Sincik ilçelerimize giderek vatandaşlarımızla kucaklaşacağız.
Her iki ilçemizde de aynı zamanda yapılan çalışmaları yerinde görme, eksikleri yerinde tespit etme imkanı bulacağız. Bu sebeple şimdilik sizlerden izin istiyorum. Kura çekiminde evlerinin anahtarlarını alma hakkı kazanan vatandaşlarımızı bir kez daha tebrik ediyorum. İnşallah en kısa sürede diğer vatandaşlarımızı da yuvalarına kavuşturacağımızı buradan tekrar hatırlatıyorum. Adıyaman'ın acı günlerinde olduğu gibi sevinçli günlerinde de hep yanında yer almayı sürdüreceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, kurası biten konutlarımızın anahtarlarını Sayın Cumhurbaşkanımız burada teslim edeceklerdir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Bakanlarımızı, Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Valimizi, Sayın AFAD Başkanımızı, TOKİ Başkanımızı sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, öncelikle anahtarını almak üzere Sayın Sıraç Aslan ve ailesini davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Sıraç Aslan ve ailesine hayırlı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Sıraç Aslan ve ailesini sahnede misafir ediyoruz. Buyurunuz efendim, lütfen arka tarafa alalım sizi. Buyurunuz hanımefendi. Evet, şimdi de Sayın Rukiye Ardıç ve ailesini davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Sayın Rukiye Ardıç ve ailesine hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Sahnede misafir ediyoruz biraz daha. Buyurun lütfen. Evet, şimdi de Sayın Hacı Bekir Bozkurt ve ailesini davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Evet, Hacı Bekir Bozkurt ve ailesine hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Sahnede misafir ediyoruz efendim. Buyurun arka tarafa doğru alalım sizi de. Evet, şimdi de Sayın Fevzi Heyrat ve ailesini davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Fevzi Heyrat ve ailesine hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Sahnede misafir ediyoruz. Arka tarafa alıyoruz. Buyurun. Hayırlı ve uğurlu olsun. Buyurun arka tarafa lütfen. Evet, şimdi de Sayın Fatoş Bakır ve ailesini davet ediyoruz. Fatoş Hanım buyurun lütfen.
Fatoş Bakır ve ailesine hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Lütfen arka tarafa alıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar ve son ailemiz Sayın Ferhat Perişan ve ailesini davet ediyoruz. Ferhat Bey, buyurunuz efendim. Evet, hayırlı ve uğurlu olsun Ferhat Bey ve ailesine. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdi anahtarlarını alan ailelerimizi de Sayın Cumhurbaşkanımızın yanına doğru ön tarafa davet ediyoruz. Değerli protokolümüzün değerli ailelerimize öncelik tanımalarını rica ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Evet, ailelerimizi Sayın Cumhurbaşkanımızın sağ ve sol tarafına doğru alalım. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, Adıyaman'da şehir merkezlerinde 2158, köy ve mahallelerde 640 olmak üzere toplam 2798 konut kurası bugün çekilecektir. Evet, şu anda Adıyaman merkez kuramız devam etmekte olup Sayın Cumhurbaşkanımız biraz önce Kahta ilçemizde, Kahta merkezde çekilişi tamamlanan anahtarları hak sahiplerine teslim etmeye başladı. Yeni konutlarımız ailelerimize, vatandaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Evet, saygıdeğer hemşehrilerimiz, yerlerinizde kalmanızı önemli rica ediyoruz. Kura çekimimiz devam etmekte. Kura çekimi bitene kadar yerlerinizde kalıp takip etmenizi önemli rica ediyoruz. Deprem konutları kura ve anahtar teslim törenini katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a katılımları için çok teşekkür ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz.
Bugün kimse kaybetmemiştir. 85.